Herkese merhabalar. Bu dersimizde fırça aracımızı kullanmayı elimizden geldiğince göstermeye çalışacağız. E, fırça aracımız içerisinde son derece güzel efektler barındıran bir aracımızdır. E, fırça aracını kullanarak görsel çalışmanızın estetik tarafını çok farklı boyutlara taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Photoshop'umuzun sol tarafında yer alan fırça aracını seçerek çalışmamıza başlayabiliriz. Beraber birlikte e, kabaca bir çalışma hazırlayacağız. Bunu hazırlarken de e, bu e, fırça aracından nasıl faydalanacağımızı hep birlikte e, göreceğiz. Şimdi e, her fırça efekti için ayrı bir katman e, oluşturacağız arkadaşlar. Bunu niye yaptığımızı ilerleyen dakikalarda e, daha iyi kavramış olacaksınız. Yeni bir katman oluşturmak için de Photoshop'umuzun sağ alt köşesinde bulunan şu bölüme tıkladığımız zaman yeni bir katman oluşturmuş olacağız. Bir kez tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi katman bir isminde bir yeni katmanımız oldu. Şimdi fırça aracımız zaten seçiliydi. Çalışma yapmak istediğimiz alanın üzerine gelip sağ mouse'umuza tıkladığımız anda içerisinde fırça efektlerimizin yer aldığı kutucuk e, açılmış olacak. Daha öncesinde biz programımıza farklı fırça efektleri yüklemiştik. İlerleyen derslerimizde e, bu efektleri nasıl yükleyebileceğimizi de sizlere anlatacağız. Şimdi buradan bir tane fırça efekti seçelim. E, aynı zamanda bakın bu üst tarafta efektimizin büyüklüğünü ne kadar e, bir alanda e, kullanacağımıza göre boyutunu değiştirebiliyoruz. Çalışmanızın ebatına, boyutuna göre efektinizin de büyüklüğünü, küçüklüğünü buradan ayarlayabiliyoruz. Şimdi birazcık daha küçültelim. Evet, şu, şu şekilde herhalde iyi olacaktır. Şimdi arkadaşlar efektimizi seçtik. Çalışma alanımıza uygulamak istediğimiz bölüme gelip bir kez tıkladığımız anda gördüğünüz gibi seçtiğimiz efekt çalışma alanımıza e, uygulanmış oldu. Şu alt zemini birazcık daha koyu bir renk seçelim. Efektlerimizin daha iyi görünmesi açısından. Şuradan hemen rengini ben değiştireyim. Kül rengi olsun. Evet, gördüğünüz gibi seçtiğimiz e, efektle çalışmamız farklı bir boyuta taşınmış oldu. Görsel manada daha estetik bir çalışmaya büründü. Şimdi yine ikinci bir efekt daha uygulayalım. Bunun için yine bir katman daha açacağız. Tekrar aynı bölüme tıklayıp ikinci katmanımızı da oluşturduk. İkinci efektimiz için yine gelip sağ mouse tıkladığımız zaman efekt kutucuğumuz açılacak. Bu sefer de şöyle bir efekt seçelim bakalım. Evet, şu fena değil. Yine boyutunu biraz küçültelim.
Evet, efektimizi seçtik. Uygulamak istediğimiz alana gelip bir kez tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi efektimizi uygulamış olduk çalışmamıza. Şimdi biz neden ayrı katmanlarda bu efektleri uyguladık? Bunu izah edelim arkadaşlar. Her katmanda bir efekt uygulamamız e, sonrasında o efektlere müdahale edebilme e, şansını bize veriyor arkadaşlar. Şöyle ki her katmanın üzerine iki kez tıkladığınız zaman bir pencere açılacak. Bu pencerede çalışmamıza farklı özellikler kazandırabileceğimiz farklı seçenekler mevcut. Örneğin rengini değiştirebiliriz. Bir kez tıklayalım. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Bu size çalışmanızda bu özgürlüğü, bu kolaylığı sunuyor. Ee, şöyle bir şey olsun mesela, tamam diyelim. Yine aynı şekilde bakın, her katmanın e, bu özellikler vasıtasıyla şeffaflaştırabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çalışmalarınıza dilediğiniz şekilde yön verebilirsiniz. Buna bir de yazı yazalım bakalım. Merhaba yazalım. Şimdi yazı için de program otomatik bir e, katman oluşturdu. Aynı şekilde o katmana da tıkladığınız zaman yine bu katmanımıza da farklı özellikler kazandırabiliyoruz. Altına gölge efekti verebilirsiniz. Etrafını e, kontur efektiyle çevreleyebilirsiniz. Rengiyle oynayabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. E, katmanla çalışmanın e, avantajı bu şekilde arkadaşlar. Fırça efektlerini bu şekilde kullanabiliyoruz. E, İnternette çok farklı siteler mevcut. Farklı e, fırça efektleri indirebileceğiniz, uygulayabileceğiniz çok güzel siteler mevcut. E, bunları da indirerek çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu arada katmanları e, altlı üstlü hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi ben bu en son efekti uyguladığımda e, yazmış olduğum yazı alt tarafta kaldı. Bu en son uyguladığım efekte katman üç efektinde mevcut. Bakın burada e, şu alanda. Şimdi ben katman üçü Yazı yazdığım katmanın altına taşıyorum. Böylelikle yazdığım yazı uyguladığım efektin üstüne çıkmış oldu. Katmanla çalışmanın böyle güzellikleri, böyle ayrıcalıkları söz konusu. Fırça efektlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum bölümünden bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.